Hazırladığınız bir kurt sofrası var. O kurt sofrasında bizleri yemek istiyorsunuz. Ama kusura bakmayın, biz size büyük geliriz, bizi yiyemezsiniz.
Ben bu kurtlar sofrasından.
Oğlum Rıdvan öldü, Rıdvan Demir öldü. Kör Muro öldü, o Ali'nin kaynı öldü. Hangisinin arkasından mermi patlattın lan yavşak? Gelmişsin bana konuşun çakal. Çakalsın oğlum sen, çakal. Ama bu kadar da sana konuşup olma, ağır konuşayım lan.
Ben seni insan yerine koyuyorum, tamam mı? Normalde orospu çocuğusun ama, piçsin ama ben seni adam yerine koyuyorum bilmediğim için.
Kim şarkı söyleyecek?
Koro yaparız.
Bir dakika, bir dakika, Mahsun söylesin.
Yok ya, ne alakası?
Öldürün lan beni, öldürün!
Öldürek mi lan Şahin bunları? Bir tane kafasına yavşan.
Abi ben lafın gelişi söyledim.
20 senede bu kadar mı değişir bir şehir ha?
Ya!
Nereye gitti bizim İstanbul ha?
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
İçerideydim.
I'm a player, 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 player. Hide yourself from me. Player, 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 player. Use my joystick.
Kim demiş Müslümanın gece